Okulumuzun vizyonunda bilimsel çalışmalar önemli bir yer tutuyor. Biz okul olarak bütün insan yetiştirmeye hedefindeyiz. Bütün insan felsefemizde çocuklarımız akademik olarak birçok detaylı çalışma yaparken aynı zamanda sporla, sanatla, tiyatroyla ve çok yönlü bir şekilde yetişmelerini istiyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen 64 ülkeden 1307 projenin sahibi 1638 öğrencinin katılımıyla düzenlenen yarışmada Sanko okullarından 11. sınıf öğrencilerinin vücutta ve içeceklerde bulunan yabancı maddelerinin tespitini yapabilen akıllı hidrojelli saat tasarımıyla dünya birinciliğini elde ettiler.
SANKO Koleji 11. sınıf öğrencileri Uluslararası Regeneron ISEF Bilim ve Mühendislik Yarışması'nda dünya birincisi oldu. Amerika Birleşik Devletleri ve Science Award özel ödülünü kazanarak önemli bir başarıya imza attı.
Özgül hocamızın bize uyuşturucu testiyle ilgili bir ders vermesiyle başladı, genel prosedürle ilgili. Sonra biz de bu testleri nasıl optimize edebileceğimizi düşünerekten 2 yıllık bir sürece başladık. Sürecimiz ilk makale okumakla geçtikten sonra aşağı yukarı bir 5 ay sonra da deneylerimize başladık. Deneylerimiz de bir yıl kadar sürdü. Daha sonra TÜBİTAK yarışmalarına katıldık. Türkiye ikinciliği elde ettik. Ondan sonra da İSEF mülakatlarını başarıyla geçtik. Bu sayede İSEF'e katıldık ve şu anda dünya birincisi olduk.
Hocam okulda aldığımız hocamızın uyuşturucuyla alakalı olan dersinden başladı. Sonrasında biz bu fikri geliştirdik projeyle alakalı ve bunu hocamıza bildirdik. Hocamızın da yardımıyla bir teknik geliştirdik. İşte projemizde olan sodyum aljinat tabanlı bu sentezle birlikte yeni, daha önce hiç analizde olmayan bir yöntem geliştirdik ve bu bizim projemizin orijinalliğiydi aslında.
Zor bir süreçti bizim için. Yaklaşık 2 yıl öğrencilerimle birlikte çalıştık. Arada deprem vardı biliyorsunuz. O da bizi çok zorladı bu süreçte. Ama bizim okulumuzun politikalarından birisidir zaten. Bütün öğrencilerimiz proje hazırlarlar lise hayatlarında. Öğrencilerim de fikirleriyle geldiğinde daha çok nasıl yapabiliriz üzerinde düşündük. Ve bu konuda yapılan çalışmaları araştırmaya başladık. Bununla ilgili aslında çok fazla lise düzeyinde bir çalışma olmadığını biliyoruz. Çünkü materyallerin bulunması, bu konuda çalışma yapılacak kimyasalların temini bayağı zor işler. Ama öğrencilerimle bunu başardık. Gece gündüz çalıştılar, çok yoruldular, depremde bile çalıştılar ve sonra tabii süreç çok zordu, rakiplerimiz çok büyüktü. Amerika'da yarışmak, tüm dünya ülkeleriyle yarışmak, oradaki en iyilerle yarışmak çok zordu bizim için. Oraya gittiğimizde tabii TÜBİTAK bize bu konuda çok fazla yardımcı oldu. Ve öğrencilerim yabancı bir ülkede, yabancı bir jüriye kendi dillerinde olmayacak şekilde bir çalışmalarını ifade ettiler. Burada tabii çok iyi İngilizce bilmek gerekiyor. Aynı zamanda bilimsel olarak yeni bir yöntem, yeni bir keşifte bulunmanız gerekiyor.
Ve orada tabii dereceler açıklandığında birinci olduğumuzu öğrendiğimizde Türkiye olarak çok gururlandık. Hepimiz alkışladık. Bu çok değişik bir duygu. Öğrencilerimin bu şekilde başarılı olması beni çok gururlandırdı. Aslında bu konu ortak büyük dünya problemlerinden birisi. Özellikle artık uyuşturucu kullanımı çok küçük yaşlara kadar düştü. Özellikle bu tarz kimyasal kullanımı tıp açısından da yani sağlık açısından da büyük bir problem teşkil ediyor. Hem ülkemiz için hem yabancı ülke. Evrensel bir problem olduğu için bu konuyu ele almaya karar verdik.
Bilimsel çalışmalar bizler için olmazsa olmaz. Küçük yaştan itibaren laboratuvar çalışmalarıyla, ortaokuldaki TÜBİTAK Teknofest çalışmalarıyla, yine lisedeki TÜBİTAK Teknofest ve diğer çalışmalarla çocuklarımızın bilimsel merak duygusunu kışkırtmak ve çocuklarımızın proje yapmaya teşvik etmek istiyoruz. Tabii bu biraz önce sizin de söylediğiniz gibi basit bir süreç değil. Başarı çabayla, gayretle, çalışmayla ve aynı zamanda pes etmemekle geliyor. Sadece bilimsel çalışmalarda değil, sporda da, sanatta da, her alanda böyle. Öğrencilerimizin, öğretmenlerinin liderliğinde bu projede yaklaşık 2 yıldır 7 elemeden geçerek bu noktaya gelmeleri ve 19 Mayıs'ın yıl dönümünde Amerika'da bu ödülü ülkemize kazandırmaları çok değerli. Elde edilen ödül gerçekten çok kritik. Gerek Cumhurbaşkanımız, gerek Sanayi ve Teknoloji Bakanımız, aynı zamanda da TÜBİTAK yönetimi kendilerini kutladılar. Milli Eğitim Bakanımız da arayarak kutladı. Bu da bize gurur verdi. Hem ülkemiz adına hem şehrimiz adına, tabii doğal olarak SANKO okulları olarak bizim için de mutlulukla karşıladığımız, gurur duyduğumuz bir başarı oldu.
Tabii ki bu projelerin olması öncesinde bir zemin hazırlamak adına 9. sınıftan itibaren 9, 10, 11. sınıflarda ve 12. sınıfta proje tabanlı mekatronik, genetik, robotik laboratuvarlarında ders görerek öğrencilerimiz açıkçası bu projelere önce inanarak sonra fikir üreterek öğretmenleriyle beraber çalışıyorlar. Özel SANKO okulları olarak biz öğrencilerimize ve öğretmenlerimize alan açarak bu noktada onlara inandığımızı da göstererek bu tarz başarılarda desteklediğimizi her zaman söylüyoruz ve gösteriyoruz. Onları iyi tanımak gerekiyor. 9. sınıftan itibaren bu yolculuklarına eşlik ederken onları iyi tanıyarak ilgi alanlarını, meraklarını beraber yürüttüğünüzde yüreklendirmek gerekiyor. Gördükleri ders programı, müfredat da buna uygun olduğu sürece bu alanı açtıktan sonra da başarı kaçınılmaz oluyor.